Ay, güzel bir dinlenmeydi. Yeni evimiz de gayet hoş.
Sonunda uyanabildin Sans. Yemek de neredeyse hazır. Umarım açsındır.
Tabii ki dostum. Eline sağlık.
Ne demek Kardo?
Son zamanlarda çok sakinsin. Hiç küfür etmedin. Bilirsin. Senin pizzanı çaldığımdan beri.
Evet Sans. Stresten biraz uzak durmaya karar verdim ve artık bağırmıyorum bile.
Hiç fena değil Kardo. Hiç fena değil.
Siktir.
Ne oldu Kardo? Gerçekten iyi gidiyordun.
Bağırmakta haklıyım Sans. Musluk patladı ve odanın her yeri ıslak Sans.
Merak etme dostum, ben su konusunda uzmanım.
Ferişatı siktirtme.
Tamam dostum, sakin ol.
İskelet Sans.
Bu amına kodumun suyu nasıl konuşuyor?
Sen benim babamı yakmışsın. İntikam için geldim.
Ah tanrım siktir, bu bir kazaydı.
Bunu bize sen bulaştırdın. Şimdi ise öleceğiz. Kaltak. Kaderinle yüzleş.
Hayır, hayır ben öyle düşünmüyorum.
Benimle savaşacak mısın? Bu kefaletini ödemek için tek şansın.
Ee, sanırım yaşamayı seçiyorum. Ne cüretli, bunun bir oyun olduğunu mu düşünüyorsun?
Şimdi dinle ve... Ve... O alev silahıyla ne yapıyorsun amına koyayım? Sen yeni evimizde yakacaksın aptal.
Üzgünüm dostum ama bu su yanmalı.
Öl seni geri zekalı iskelet.
<laughs> Pasta la vista.
Hayır.
Hepsi bu kadar.
Bütün suları hedef belirleyip nasıl yakabilirsin?
Bilmiyorum. Sadece alev aldı.
Aferin Sans. Suyu yenmeyi başardın. Ama siktiğimin evi yeniden yanıyor gerizekalı.